Herkese yeniden merhaba. Bugün İtalya Monza'dayız. My Team kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz yarış Hollanda'da 5. olmuştuk. Lando Norris yarışı kazanmıştı. Şimdi Q1'in ikinci turundayız. Yarım saniye derecemizi geliştirdik. Zhou'dan da oldukça hızlıyız ama bakalım son sektör burada çok iyi değiliz. Bakalım kaçıncı sırayı alacağız. Çizgiyi geçtik. 13. sıra şimdilik. Seans sonunda Piastri bir kez daha Q2'ye kalıyor. Gelişme var Piastri'de ve bu sefer de biz eleniyoruz. 18. olarak biz elendik. Yarışa 18.
We're back in Italy once again for another round of the Formula One World Championship.
sıradan başlayacağız Monza'da.
And what a great race is in store for us today, here at the oldest circuit on the calendar, which hosted its first race all the way back in 1922. With top speeds reaching 215 miles per hour, only a few places can challenge Monza's crown as the fastest track in Formula One. Hard braking zones going into the three chicanes make up the majority of the 11 corners on this 3.6-mile circuit.
Bir çizmeyi andıran görüntüsüyle Monza pisti.
And just in case the slipstream wasn't enough, two DRS zones will help encourage some close action.
Oldukça tarihi bir pist. Ferrari bakalım kendi evinde neler yapacak bugün.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race. Sergio Perez will lead us away from pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Looking at the rest of today's grid, we have Bottas, Leclerc, Sainz, Hamilton, Ocon, Gasly, Russell, Stroll, Magnussen, Albon, Norris, Oscar Piastri, Hülkenberg, Zhou, Sato, the captain, Tsunoda, De Vries, Drugovich, and Logan Sargeant.
Perez. Verstappen'ler duruma el koyuyor bugün. Perez lider, Verstappen ikinci, Bottas 3, Leclerc 4, Sainz 5, Hamilton 6, Ocon, Gasly, Russell ve Stroll ilk onu tamamlıyor. Magnussen, Albon, Norris penaltı cezasıyla 13'e düşmüş. Piastri 14, Hülkenberg, Zhou, Marino Sato biz 18. Alpha Tauri'ler 19-20, Williams'lar son iki cepteler bugün.
And now it's time to head down to the track.
Anthony Davidson, thanks for joining me once again for the Grand Prix. Why don't we kick off by discussing Max Verstappen? As ever, the threat of unreliability is never far away, and indeed they'll be starting out of position today due to power unit component changes. It's going to be a difficult task to move forward from there.
Everyone has to deal with penalties or reliability issues from time to time throughout their career. You just have to suck up the pain and get on with the job at hand. Today isn't about performing a miracle to put the car back where it should be. It's about effective damage limitation.
The formation lap gets underway and every driver will be looking to settle in for the race ahead, making sure that their car is ready for the battle once the lights go out.
Formasyon turuyla başladık. Norris, Bottas ve Hamilton sert hamurlarla başlamış. Biz yumuşak hamurla başladık. Yarışın sonuna doğru da yağmur beklentisi var.
As the cars come back towards the grid to line up for the start of the race, each driver will be wanting to get the best start they possibly can, and they'll be hoping to finish today's race on the podium, failing that, within the points.
5 kırmızı ışık yandı. Sönmesiyle start verildi. İtalya Monza'da start aldık. Ortalama bir start alıyoruz. Şimdi içeriden bir atak. Takım arkadaşımızı da orada yan yanayız şimdi. Birbirimize zarar vermememiz lazım. 14. sıraya şu anda 13. Güzel yükseldik. 3-4 sıra kazanıyoruz kalkışla birlikte. Hala daha yan yana gidiyoruz. Piastri ile geçersek 12. sıra. Evet. 12. sıra. 18 başladık. 6 sıra kazançla ilk sektörü tamamladık. Şimdi Stroll var önümüzde.
Okay, the start was fine. Let's try and move forward.
İlk turu da böylece tamamlamış olduk. Takım arkadaşımız şimdi baskı yapıyor. Diğer taraftan da Magnussen geliyor. İkili bir sıkıştırma ancak savunmayı güzel yaptık. Geç bir fren ile yerimizi korumayı başardık.
Okay, DRS will be enabled this lap. You can use it when you're within 1 second of the car ahead in the DRS zone.
Üçüncü tura girerken DRS'ler de artık açıldı. Stroll'e şimdi yaklaştık. Ön tarafta da bir karmaşa var.
The car behind is dropping back by about 0.3 a lap. Well done.
Şimdi Albon'a geç bir fren, start finish düzlüğünde 11. sıraya yükselmeye çalışıyoruz. Şimdi iyi bir çekiş lazım. Ve 11. sırayı alıyoruz. Albon hala dışarıda direniyor. Stroll ve Hamilton. Peş peşe Hamilton'da DRS yok diyecektim ki pite girdi.
You're in the top 10 now.
Erken bir pit stop.
Keep it up.
O karmaşada kanadı hasar almış olabilir. 9. sıraya yükselmiş oluyoruz böylece. Ve Hülkenberg. Bir Aston Martin yarışa veda etti. Şimdi Gasly'ye ikinci sektörün başında tak yaptık ve 7. sıraya yükseliyoruz.
Verstappen, Russell, Sainz yan yana gidiyorlar. 3 büyük takım peş peşeler. Temas ede ede ilerliyorlar. Bakalım, bir kanat parçası uçmadı. Hepsi çok dikkatli gitti. Şimdi Russell'a dışarıdan atak yapıyoruz orada. Altıncılık için mücadele ediyoruz. Çok yaklaştık şimdi Sainz'a da. Ev sahibi Ferrari'yi de geride bırakıyoruz. 5. sıra.
Verstappen's ahead of you. Okay, the gap is less than a second. Okay, they're on old softs. We think they've got one more stop. Time last lap was a 1 minute 24.4.
Şimdi Verstappen'e çok hızlı yaklaştık. 367'yi kadar gördü araç. Tekrarına bakıyoruz. Çok çok hızlıydık. 4. sırayı alıyoruz şu anda. Russell'ın bir adım önümüze geçmesine müsaade ettik ki DRS alalım.
Keep on it, you might make a mistake.
Yoksa başka türlü bu start finish düzlüğünde bu DRS'lerle uğraşılmaz.
We're approaching the pit window and you're going to be on medium.
Şimdi çok rahat bir şekilde geldik. Geçiyoruz. Verstappen de geçti hatta. Şimdi içeriden bize atak yapmaya çalışıyor. Başarılı olamadı. 18. turda pitteyiz. 40'a dayandı arka lastikler.
Okay, let's go now. Come on. Perfect from you and the crew there, mate.
Tekrardan yumuşak hamura geçtik.
We're delighted with that.
Yağmur gelene kadar bu lastiklerle idare etmemiz gerekiyor.
Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
Oldukça geride döndük. Verstappen de pitte. 20. sırada dönüyoruz. Verstappen de son sırada 21 şu anda.
Okay, so the gap to the car ahead is 6.9 seconds.
Birçok sürücü içeride. Geride bıraktık. Russell'ı da geçtik.
Verstappen atak yapma peşinde. Stroll de pitteydi. Onu da geride bıraktık. 10. sıra. Verstappen oldukça zorluyor bizi. Şimdi yeniden geliyor. Küçük bir temas. Küçük bir temas. Kanadının kenarı kırılıyor. Verstappen'in kanadının kenarı kırıldı. Çok sert savunma yapıyoruz. Yapay zekanın yaptığı gibi savunma yapmaya çalışıyorum. Bakalım pite girecek mi yoksa devam edecek mi? Verstappen, Hamilton pitte şu an. Evet, Verstappen pite giriyor. Yeniden gerilere düşecek. Hamilton'ı da geride bıraktık. 9. sıra.
Leclerc is stopping now.
Leclerc pit alanında.
Yellow flag.
Ve Carlos Sainz yarış dışı kalıyor.
Okay, clear.
Ferrari kendi evinde dökülmeye başladı. Piastri de şu anda 6. gidiyor ve pit alanında onu da geçtik. 6. sıradayız. Hava bulutlanmaya başladı artık. Gasly ve Norris pit alanındalar. İkisini de geride bıraktık. Norris'i geçmek önemli. Önümüzdeki 3 sürücü gerçekten çok çok uzaktalar. Ve artık 38. turun sonunda intermediate'lar için içeri geldik. Son 14 turu yağmur altında atacağız.
Right, let's go. Come on. That was a fantastic stop. Faster than we were expecting.
Leclerc'in hemen önünde döndük.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
8. sıradayız. Russell ve De Vries hala daha geçmediler. Şimdi pite girer onlar da. 2 sıra daha kazanırız. Bakalım başka girecek isim var mı? Sanki takım arkadaşım da orada trafiği yavaşlatıyor gibi. Evet, öndeki tüm sürücüler pite giriyor.
Oscar's coming in for his stop now.
De Vries, Russell 5. sıraya kadar yükseldik. Hatta şimdi Leclerc 4. sıraya çıkıyoruz. Leclerc'i geride bırakıp ve oldukça sert bir manevra yaptık orada. 4. sıraya almak için çok büyük çaba sarf ediyoruz. 18. sıradan başladığımız yarışı 4. götürüyoruz. 44. turdan 45. tura doğru ilerliyoruz. Lando Norris arkamızda bugün.
Okay, I think we're still on the right tyres for the time being.
En hızlı tur onda kalmış. Artık kimse yenileyemez onu. Bir puanı koydu cebine ekstradan.
Bottas has just moved into first place.
Son tura doğru ilerliyoruz artık.
Final lap, final lap. Push, push.
Çok yakın Leclerc. Norris de geldi. Ocon bugün sürpriz bir podyum yapıyor. Ve Valtteri Bottas da yarışı kazandı bu arada. Önümüze geçti. Şampiyonada ikinciliği alıyor. Norris'in ensesine yapıştı o da. Biz de 3 puan daha yaklaşacağız. Böyle bitirdik yarışı. Lando Norris'e yaklaşıyoruz biraz daha.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
Verstappen, Hamilton, Russell ortalarda gözükmedi bugün. Günün sürücüsü de seçildik.
It was a tough race at times, but they've held on to take a great victory for McLaren today.
Well, Anthony Davidson, a resounding victory today, but what set them apart from the rest?
It's a heroic effort for any driver to race in conditions like these, and seeing them fight their way to the front was very special indeed. They were able to find all the grip, all the good lines, and had the confidence to get on the power to top it all off. That's what pushed them into first place here today.
Our winning drivers are on their way to the podium right now. It's been a fantastic race for McLaren, that's for sure. And no doubt they'll be celebrating tonight.
McLaren bu hafta da kazandı. Oyuna gelen güncelleme ile oldukça güçlendiler.
Pick.
That's got to be the Flying Finn. Wait, how many Flying Finns have we had now? Anyway, I'm talking about Bottas this time.
12 puan alıyoruz.
Just great raw speed and a good job in traffic as well.
Takım arkadaşımız bir kez daha 13. sırada tamamlamış yarışı.
Let's move on to the constructors.
Son sıralardan kurtardı kendini.
McLaren continue to increase their gap at the top.
Sainz ve Hülkenberg de yarış dışı.
It's been an absolutely wild weekend of Formula One action. I can't wait to see what's next.
Puan durumuna bakalım şimdi. Ve dediğimiz gibi Bottas önümüze geçti. Biz de liderle farkı 27'ye düşürdük. 3 puan yaklaştık. 30'du. 11 puan da Bottas'ta fark var. Perez aldığı sonuçla yükseldi dördüncülüğe. Aston Martin'le farkı 1'e indirdik. Takımlarda
Our running costs are significantly less than the income pulling in.
bir aero güncellememiz de geldi.
I suggest we start looking for opportunities to spend that profit margin.
Aktivitelere bakalım. Bir sonraki yarış yeni haliyle Singapur Grand Prix'si olacak. Yeni hali oldukça hızlı ve güzel oldu. Sevdiğimiz pistler arasına girdi. Güncellemeler de geliyor sırayla gayet güzel bir şekilde.
I know we were expecting some new developments to come through, but some of them are through quality control.
Derken nazar değdi. Artık Singapur'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.
We'll need to tell the team what to redevelop.